Kıymetli izleyiciler, şimdi sizlere sosyal içerikli bir eser okumak istiyorum. Evvelden kız oğlana, oğlan kıza aşık olurdu. Oğlan anasını babasını gönderirdi. Anası babası yoksa emmi, dayı, konu komşu düğürcü olur. Kızı isterlerdi. Kız evi nazlanırdı, tuzlanırdı. Dolayısıyla gelin almak şimdiki gibi kolay değildi. Gelinler de kıymetli oluyordu onun için. Şimdi yok yok Allah'a şükür. Bir bakıyorsun telefonlar çok güzel resim çekiyorlar. Kız oğlan birbirine birkaç resim atıyor güzel çekilmiş. Bir bakıyorsun Anadolu'nun bir köşesinden bir köşesine, hatta bir devletten devlete gelin çıkıp geliyor. E kızın anası babası bir tarafta beleş gelmiş gelin, bir tarafta evlenecek oğlan, gönüllü gönülsüz bir düğün kuruyorlar. Keşke filmin sonu güzel olsa da Aşık Osman Akçay'a iş düşmeseydi. Sanırım bana iş düştü. Bir de siz dinleyin bakalım ne dersiniz? Teknoloji hatırası internetten gelen gelin. Zamanenin faturası internetten gelen gelin. Zamanenin faturası internetten gelen gelin. Har vurur, harmansa vurur, haneyi kasarga vurur. Üç beş ay erken doğurur, internetten gelen gelin. Üç beş ay erken doğurur, internetten gelen gelin. Çok aş ekmek aramıyor, fazla işe yaramıyor. İnternetsiz duramıyor, internetten gelen gelin. İnternetsiz duramıyor, internetten gelen gelin.
Kaçtı bu işlerin tadı, bizim eve de uğradı. Kaynanayı tuttu dadı, internetten gelen gelin. Kaynanayı tuttu dadı, internetten gelen gelin. Aşık Akçay sabır bitti, kim bize intizar etti? Bir gün duydum kaçtı gitti, internetten gelen gelin. Bir gün baktım kaçtı gitti, internetten gelen gelin.